Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Riti oynayacağız. İlk oynayış. Anka portalı yazalım. Portal oldu. Buraya eklemiyorum. Portalı artık. Arkadaşlar bakalım ilk oynayışıma göre iyi miyim? Uuu yapay. Öleceğimi zannederken öldürdük. Yapma abi. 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 Oğlum abi kendime gelecektim. Gidelim şöyle. Puinmiş. 10. Kaçıncıyız? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Allah Allah. Birini bile öldüremedim. Aslında birini öldürdüm. Abi kunduma geldim mi? İngilizce değil. Anka portali. Abi yedi la bizi. O nasıl oluyorsa yani. Şöyle ya. Gidelim. Gidiyorum gündüz gece. Oo, bakın ben dönüyorum. Oo. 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 Oh yeah. Hop. Sizin babanız kimler? Onlar benim. Şşt, ne iş? Adamım. Evet. Çok iyiydi o. Gel abi, gel abi bak. Bak ya. Abi beni yap. Dedim. Ayarlar ya internet. Ve gidelim. Dur la şuna ha.
Tamam, gidelim. Al şunu. Abi ya abi yapma be. Küçük solucanı yiyeceğiz. Kendimize
Tribal chiefs do. They build roads and houses, grow and harvest crops.
Her bölümde böyle şey çıkacaksa arkadaşlar. Solucanımızı değiştirelim. Bu güzelmiş. Bu olsun. Gidiyor. Oy, oy, abi ya yapma ya. Bak yine bakın. Anladık Clash çok güzel. Anladım. Anladım, çok iyi. Hadi ben onu. Ha. Ölmeyelim, bir daha reklam çıkmasın ya. Abi taklaya geleceğim, taklaya geleceğim. Abi, abi yapma ya, bak bir daha reklam çıkacak. Çok saçma bir reklam. Bu işte bu.
Emre ne yapıyorsun orada amcanların yanında otursana.
Tamam.
Sen de ayıp denilen bir şey var. Tamam mı? 20 lira mı diyor, her zaman.
Oo, arkadaşlar şunu almaya çalışırken birinde evet. Bu sefer iyi büyüdüğümüzü düşünüyorum. Kardeşi. Ana kurtulduk, kurtulduk, kurtulduk. Abi kendimi taklaya getirdim ya.
Anladık abi ya, anladık ya. Oo, bana bakın. Oo, aa, onu kullanınca azalıyoruz. Oo, şimdi fark ettim arkadaşlar. Gel gel gel, hadi gel. Hadi gel. Hayır hayır ya. Şuradan kıracağız diye küçüğe şey yaptım. Anladık ya. Bir deneyeceğim. Bakın bu oyun internetsiz oynanıyor. Oynanılıyor. Çok mutlu olacağım. Oley! Oynanılıyor. Onu. Oo, internetsiz proyuz. Hayır abi ya. <laughs> Şunu al. Aldın mı adamsın? Oğlum sizi taklaya getirir lan küçücük lan. Oo. Şu neye küçük kaptım. Wow. Biraz hızlanalım değil mi? Defa. Oo, çok proyduk. Proyumuz. Abi saniye çektik. Küçük bir soldu canım. Anan kaportalı. Küçük bir soldu canım. Anan kaportalıyım. La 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 gidiyorduk gidiyorduk gittik ya. King'den gittik ya. King nerede la, o King nerede? O King'i taklaya getir abi, yapma bana. Bu adam değil. Bu ne deneyeceğim? Başlıyoruz. Yeni bir sorucu ada. Bakın ya. Arkadaşlar. Oley oley. Uuu. Süper bir öldürme çeşidiydi.
Sen ne yapıyorsun?
Oynuyor.
<laughs> Abi uçuyorum. Şeycim. Şunu yerim. Oo yipay. Abi toklu. Ay abi taklaya gelecektik. Oğlum seni taklaya getiririm böyle. O benim. Arkadaşlar şu an 776 şeyimiz var. İyi mi? Bence iyi. Abi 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 yemeyeceğim diye vurdum ya. Uf. İşte bu abi. İşte bu abi. Arkadaşlar daha ben ne yaptım gördünüz mü ya? Ben öldürüyorum gidiyor başkası yiyor ya. Ben böyle işin Oo, böyle intikam alırlar. Abi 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 abi. Bunu da öldürsem artık ne yapacağım? Of of. Abi taklaya getirdim ben. Of işte bu, işte bu, işte bu. Yapma be arkadaşlar. Oyunumuz buraya kadar. Durun bir dakika, bir şey yazacağım. Kendinize iyi bakın. Bakın. Kendinize iyi bakın.